Selam dostlar, Valerio kanalına hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bu videoda sizlere GTA 5 Online'da para kazanma bölüm 2'yi çekiyorum. Bu videomuzun ana konusu Vehicle Cargo dostlar, araç kargosu. İlk bölümünden de hatırlayacağınız gibi Special Cargo'yu göstermiştim. Bu sefer de Vehicle Cargo'yu gösteriyorum, yani araç kargosunu. Hemen şöyle şirketinize geldiğiniz zaman burada bilgisayara oturacaksınız. CEO olduktan sonra. CEO olmayı da göstermiştim. Tekrar bilgisayardan kalkınca gösteririm birazdan. Enter'lıyoruz. Şimdi burada bilgisayara giriş yapıyoruz. Burada Vehicle Cargo gözüküyor. Burada sizde Warehouse Map diyeceksiniz. Ondan sonra All diyeyim. Şimdi sizde burada yeşil olmayacak. Hepsi kırmızı olacak. Ben bu depoyu satın aldığım için ilk bölümde de Special Cargo deposunda da göstermiştim. Burası da araç kargosu dediğim gibi. Burada sizde yeşil olmayacak, kırmızı olacak. En uygun fiyatlısı buydu sanırım. Ben bunu almıştım. Hani siz daha şirkete yakın olsun diyorsanız şunları alabilirsiniz ama bunlar dostlar çok pahalı. 2 milyon 735 bin. Hani bunları oyun başlarında alırsanız zaten oyun başında bu parayı nereden bulacaksınız yani, o da ayrı bir konu. O yüzden ben burayı almıştım. O special cargo görevleri yapa yapa parayı kasmıştım. O deponun parasını çıkartmıştım. Daha sonra kâra katlamıştım. İşte ondan sonra ben burayı aldım. Bu en iyi para kazanma taktikleri oyun başlarında. Hatta yani bunu kullanabilirsiniz her zaman. Çok güzel bir taktik. Hemen burada search vehicle diyeceğim. Evet, bakın sol altta top range bir tane T20 bize geldi. Bakın çalacağımız arabanın modelini bize attı zaten.
Remember, I'll do anything as long as it's legal.
Exit the office diyor. Hemen çıkalım ofisten. Dostlar bakın haritada şu an hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Şimdi asistanımız arıyor aynı special cargo görevi gibi.
It looks like this vehicle's been involved in something pretty nasty.
Yani bunun konuşmasını beklememek için escape'e basabilirsiniz. Bakın hemen sarı bir şekilde haritaya geldi. Şu arabamıza da binelim. Şuradan hemen telif yememek için müziği kapatalım. Evet, sarı yere gidiyoruz dostlar, sarı noktaya. Görevler değişkenlik gösterebiliyor dostlar. Yani bazen çalacağınız arabayı size mesaj olarak atıyor fotoğrafını. İşte bölgesinin ismini de gösteriyor. Siz haritayı açıyorsunuz, zaten haritada bölgelerin isimleri yazıyor. Bu arada size CEO olmayı göstermeyi unuttum. Onu da göstereyim giderken, zaten yanlış yola saptım. M'ye basıyorsunuz. İlk bölümde de göstermiştim Special Cargo'da. M'den şurada sizde bu en başta olmayabilir. Secure Service diyor. Bakın burada Eğer CEO'sanız zaten en üste çıkar bu. CEO değilseniz de işte şu servisin falan altlarında çıkar. Hemen orada olursunuz CEO. Zaten o bilgisayara oturmak için kendisi CEO yaptırıyor sizi dostlar. Kolay bir şey yani. Evet, hemen yaklaştık. Bakalım buradaki görev neymiş. Araba çıktı sonunda. İçerilerde. Şimdi arabayı aldığımızda bizi çeteler kovalayacak dostlar. Olabildiğince az hasar almaya çalışacağız çetelerden. Çaldığımız kişiler. Çünkü arabayı da bilip bulabilse. Evet. Şey yaparız dostlar, bakın burada yapacağımız şey şu. Geleceğiz buraya hemen. Telefondan da Lester'ı hazır tutarız. Evet dostlar, şimdi hemen telefondan Lester'ı arayacağız. Polisler direkt peşimizi bırakacak. Bu arabanın kapağını ben mi? Yok.
Hey, what's going on?
Evet, bu gördüğünüz gibi dostlar.
Okay, my friend, I'll take care of the LSPD. Leave it to me.
Direkt düştü. Evet, 3000'lik bir hasar. Yalnız bunlar niye tekrar peşime takıldı? Neyse, kaçarız. Bir şey yapamazlar. 3000 dolar zarardayız ama bu zaten en minimal şeylerden bir tanesi, hasarlardan bir tanesi dostlar. Sıkıntı olmaz. Hemen sarı noktaya götürüyoruz. Orası bizim aldığımız depo dostlar. Gidelim. Yani şurada polise yakalanmadan şu alt sokaktan diyecektim. Yakalandık zaten. Neyse, basalım ya burada. Yani tekrar Lester'ı muhtemelen arayamayacağım, bakayım. Belli bir bekleme süresi falan verecektir. Şöyle durmayalım da sıkmasınlar.
How can I be of service?
Evet.
Give me a shout when you've made your mind up.
Yani olmuyor şu an. Atlatalım polisleri dostlar. Zaten tek yıldız, kolay atlatırız derken. Şuradan tepeye vursam olur. Evet, yavaştan gitmeye başladılar. Şöyle farları da kapatayım.
Evet. Hadi. Bit artık. Evet, bitti. Dostlar şimdi hemen götürüyoruz aracımızı. Mavi yer ne alaka? Yok, bu beni çok ayrı yerlere götürüyor mavi. Bug'a girdi sanırım. Ben şöyle morla işaretleyeyim burayı. Normalde sarıyla işaretle olur, sizi götürür oraya da. Neyse. Zaten yakındayız depoya. Hemen depoya bunu bırakalım arabayı. Göstereceğim size. Satışını da yapacağız birlikte. Bu seferki polislerin oradaki yerden çaldık dostlar o arabayı. Bazen çeteler oluyor. Oradan çalıyorsunuz arabayı. Polislerin koruduğu da oluyor işte böyle. Hemen geçelim. Evet. Teslimimizi yaptık zaten. 4000 doları cebimizden kesti hemen, gördüğünüz gibi hasarımızı kesti. Evet, burası bizim araç depomuz. Şöyle asistanın yüzüne kapatayım. Dostlar burada bayağı bir araba var gördüğünüz gibi. Ben neden bunları satmadım? Biriktiriyordum. Aynı zamanda sürekli top range araba gelmesi için de bir taktik var. Diğer tür arabalar mesela middle range var. Bir de standart range var. Onları biriktiriyorsunuz. Bakın. Standartları falan biriktiriyorsunuz, satmıyorsunuz. Sürekli top range vermeye başlıyor bir saatten sonra size. Top range'leri devir daim yaparsınız. Şöyle kaliteye göre sıralayalım. Şimdi ben bir tane top range araba satacağım diyelim ki. Ne satalım? Bakalım. Zaten 3 tane top range'im varmış. Ya az önce çaldığımızı satalım dostlar. Şimdi export diyoruz. Burada size diyor ki işte 20.000 dolara modifiye edersen 100.000'e satarsın. Ya 80.000 kar yaparsın diyor. Biz de öyle bir şey yapacağız. Çünkü en iyi kar oranı bunda. Hemen yapalım. Böyle rastgele isterseniz hemen tracker'ları takıyorsunuz.
Get ready to work.
İşte şunu değiştiriyorsunuz. Çok özenmenize gerek yok.
Look at me, Mama.
Vakit kaybına gerek yok.
Printing license plates for a living.
Zaten hepsi free. Yani sizden yine parasını alıyor da. 20.000 dolar alıyor zaten sizden. Modifiye parası ne yaparsanız yapın 20.000 alıyor yani.
Wouldn't recognize it.
Wheels yapalım. Tekerleklerimizi değiştirelim. Ben şuradan stok bir tane şunu tak.
Yok, bunlara gerek yok. Evet, modifiyemizi yaptık dostlar. 20.000 dolar ne yapsanız etseniz de sizden kesiyor yani. Bakın kesti. Şimdi asıl noktaya geldik. Çaldık arabayı. Oradan aldık yani. Şimdi satışa götüreceğiz. Satarken çok fazla hasar almamaya dikkat edin mesela. Komisyonunuz 100.000 dolar. Alttaki fiyat arabanın total fiyatı dostlar. Onu siz almayacaksınız. 2 milyon 200 bin yazıyor ya. O bizle alakası yok şu an. Şimdi burada çeteler size bayağı bir sıkacak. Evet, gördüğünüz gibi lastiğimi patlattılar, anlamadım. Bende de sticky bomb yok ki. Arkanıza bakmadan gaza basın dostlar. Böyle arabalar önünüze kıracak sizin. Onu da ayarlamışlar yani. Hep bu görevlerde pat diye önünüze kırıyor botlar. Sinir bozucu oluyor ama yapacak bir şey yok. Ezberleyince zaten genelde aynı hareketleri yapıyorlar bu arada bu sokaklarda. Yani sonuçta belli kodları var. O yüzden onu da atlatıyorsunuz yani birkaç görevden sonra. Evet, şimdi onları atlattık dostlar. Oradaki şeylere ne derler? Mafyaları atlattık oradaki. Şimdi şey olacak. Tekrar gelecekler dostlar çeteler. Evet, geldiler. Bunlar yani siz gidip belli bir noktaya kadar sizi asla bırakmıyor. O yüzden patlatabilirsiniz onları direkt sticky bomb falan alıp. Bende yokmuş. Yere atarsınız o bombayı. Direkt gelirken patlarlar. Kaç milim? Ya biraz var mesafe. Hemen götürelim. Ama iyi para kazandırıyor dostlar bu. Ya şu an 80 bin dolar alamayacağız. 76 bin falan alacağız. Çünkü 100 binle başladık. 94 bine indi dostlar, görmüş olduğunuz gibi. Ya ortalama 60 bin bile alsanız güzel yani, güzel para. Şimdi bak lastiğimi patlattılar ve çok gıcık edici bir durum bu. Dostlar botlar bayağı iyi iş yapıyor yani. Onu söyleyeyim. Bayağı sizi oyalayabiliyor. Ben şuradan dönelim. Bak bak. Ya şu spin'i atmasan çok tatlı olacak aslında. Biraz şöyle burada spin atacak çünkü. Gazı orantılı vermeye çalışıyorum. Aslında dönüp onları vurabilirim dostlar. Ama uğraşmak istemiyorum. Muhtemelen de vursam daha iyi olacak ama şu an bende tekli var. Taramalı bir şey yok. Arabadayken kullanmak için. Mermisini bitirmişim sanırım. Uğraşmayacağım. Ama çok da sinirim bozdu. Şöyle de uğraşmak istedim. Şununla da uğraşalım.
Bayağı bir karımı aldı dostlar. 82 bine kadar düşürdü. Gördüğünüz gibi. Siz hemen o sticky bomblardan falan alıp yere atıp ya da taramalı bir şekilde arkaya bakarak sıkarsınız, öldürürsünüz. Ben şu an uğraşmadım. Zarar ettim. Siz uğraşabilirsiniz. Bakın yine hemen geldiler. Ne ara geldiniz değil mi? Ya çok kolay bir görev değil dostlar. Ama hani başarılı da olursunuz diye düşünüyorum. Çok da zor değil yani. Ya artık bırakın değil mi? Eve geldim. Bayağı bir karımızdan gitti dostlar. Evet. Komisyon da bayağı gitti yani. 40 bin. Ya ortalama 60 bin falan kazandık dostlar biz. Neredeyse o paraların gidişatıyla falan. 76 bin kazanmışız. Böyle görev bu. Siz daha iyisini yapabilirsiniz tabii. Ben şu an uğraşmak istemedim onlarla. Mermiler falan hepsi bitmiş.
Well.
Ya şimdi şöyle dostlar, bu görevi bitirdikten sonra hemen gidip o şirkete tekrar araç görev kiralama işini yapamazsınız. Araç çalma işini. Neden? Çünkü belli bir bekleme süresi veriyor size. Aslında şirkete değil, yani deponuzda biriktirseniz bile araçları, depodaki araçları satmak için size belli bir süreç veriyor. 20 dakikalık falan. O 20 dakikada yani bekleme süresi atıyor. Sık sık satmayın diye araçları. O yüzden 20 dakika falan bekliyorsunuz yani. Öyle pat pat hızlı hızlı satamıyorsunuz. Ama bu da yani diğer görevlerle uğraşırken pat pat yani 20 dakikada bir satarsınız. Oradan da para gelir ayrıca. Böyle. Taktik buydu. Bu taktiği ben epey kullandım dostlar. Seviyorum da bu taktiği yani. Hem farklı araçları test etmiş oluyorsunuz. Farklı farklı araçlar veriyor. Güzel oluyor yani. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.